Galatasaray geçtiğimiz sezon Napoli'den kiraladığı Victor Osimhen'in bonservisini iki bin yirmi beş yazında yetmiş beş milyon euro karşılığında almıştı. yirmi altı yaşındaki santrforla otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavele yapıldı. bir nokta sekiz altı boyundaki futbolcu, geçen sezon kazanılan şampiyonluk ve Türkiye Kupası'nda önemli bir rol oynadı. İşte o kategoriler. Osimhen, iki bin yirmi beş takvim yılı içinde Süper Lig'de şu kategorilerde zirveye çıktı: yirmi üç gol, iki yüz yirmi altı rakip ceza sahasında topla buluşma, elli yedi isabetli şut. Bu sezon sakatlıklar ve idman eksiği sebebiyle ligde on iki maçta sekiz yüz elli bir dakika sahada kalabilen Osimhen, altı gol üretti. Geçen sezonun iki bin yirmi beş yılı içinde yer alan bölümü de istatistiklere eklendiğinde Nijeryalı birinciliği elde etti. Şu anda kupada yıldız forvet şu anda ülkesi Nijerya ile birlikte Afrika Kupası'nda bulunuyor. Bugün Tunus'la karşılaşacaklar, T S I yirmi üç nokta sıfır sıfır. Nijerya, organizasyondaki ilk maçını kazanmıştı. Galatasaray teknik heyeti ise oyuncunun yine bir sakatlık geçirmeden geri dönmesini bekliyor.